Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin aşk dolu, sevgi dolu, en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. İkilinin çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz yeterli. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.